Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on iki Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ını inceleyeceğiz. yirmi dört derece Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan bu dolunay sabit burçları daha çok etkiliyor. Kova, Aslanlar, Akrepler ve Boğalar. Uranüs etkili bir dolunay bu. Uranüs çok uzun bir süredir, hatta pandemi döneminden beri Boğa burcunda seyahati bütün alanlarda bizleri çok konuda etkiledi. İlk başta salgınlarla, sonrasında ekonomik krizle, sonrasında depremlerle, felaketlerle birçok alanda güvenli alanlarımızı, eskiye tutunduğumuz her şeyi, değişmekte zorlandığımız her şeyi bir çırpıda değiştirmemiz için maalesef zorlayıcı, bazen etkileri sert, bazen ani beklenmedik durumlarla bizi karşılaştıran bir gezegenimiz. Uranüs'cüğüm, yapma böyle <laughs> şeyler. Şimdi Uranüs zaten gezegen olarak baktığımızda da tepe taklak dönen, kendine has, değişik bir gezegen. E, Boğa yeniliklere çok açık değildir, garanticidir, bulunduğu alanları korumak ister. E, ikisi de birbirleriyle anlaşamıyorlar maalesef. Uranüs diyor ki değişmezsen ben değiştiririm seni diyor. E, böyle olunca da e, maalesef büyük çaplı e, şeylerle karşılaşabiliyoruz. Uranüs'ün öngörülemezliği ani beklenmedik durumları tetikleyebiliyor. Özellikle de ekonomi, doğal afetler ve salgın gibi konuları tetikleyebilir. Ve bize e, bu dolunay diyor ki hangi konuda direnç gösteriyorsak, değişmekte zorlanıyorsak o konularla ilgili bize yüzleşmeler yaşatabilir. Her an her şeye hazırlıklı olmamız gereken bir sürecin içindeyiz maalesef. Özellikle de e, ikili ilişkilerde, ekonomi alanında ve yer hareketleri alanında ani ve beklenmedik durumlarla karşılaşabiliriz. Tabii ki de bu kriz gibi gözüken durumlar fırsata da çevrilebilir noktalar aynı zamanda da. Bunu akıllıca, stratejik bir şekilde ilerleyenler bu krizi de fırsata çevirebilecekler. Bu Aslan Burcu Dolunayı benim ilişkiye bakış açım nedir? Neyi istiyorum ya da neyi istemiyorum? Toplumda bana, toplumun bana yüklediği misyon nedir? Peki ben bu misyonu e, istiyor muyum? Bu bana dayatılan şeyi ben aslında seçiyor muyumu da sorgulatacak.
Ve beklenmedik sürpriz aşklar da hayatımıza girebilir. Fakat Mars hala gökyüzünde retro. O yüzden e, bu beklenmedik aşklarda da bazı minik pürüzlerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden e, birden kapılmak yerine birazcık temkinli adımlarla ilerlemekte fayda olacak. Sonrasından çok üzülmemek için. Şimdi öyle bir süreçteyiz ki Mars retro yapıyor zaten. Bitmedi bir türlü retrosu. Şubat sonunda bitiyor ama. Şubat sonunda Mars retrodan çıkıyor. Ee, bu süreçler e, psikolojimizi gerçekten sarstı. Yani çevremde şu anda e, kiminle konuşsam herkesin böyle e, onu yıkan, darmadağın eden süreçlerle karşılaşmış durumdayız. Kimisinin ev alanında, ilişkiler alanında, e, ekonomi alanda, ya birçok alanda hepimiz bir mücadele veriyoruz. E, bu durumda ihtiyacımız olan en önemli şey mental, fiziksel, ruhsal sağlığımız koruyabilmemiz bizim için çok çok önemli. Yapabileceğimiz en önemli şey aslında şu anda kendimize yatırım yapmak. Öyle bir süreçteyiz ki artık kimsenin tahammülü kalmadı. Ee, kimsenin üzerinize çok fazla gelmesine izin vermeyin. Siz de kimsenin üzerine çok fazla gitmeyin. Şu anda zaten e, herkes patlamak üzere. O yüzden sabretmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Sabırlı olmamız, azimle, istikrarla ilerlememiz ve erdemli olarak ahlaki yasalara uygun bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Bu sabırla ilerleyenler için çok güzel bir gelecek var önümüzde. Ama diğer türlü işte hırsa, egoya, kine kapılanlar, kendi kendilerini üzenler, sürekli aynı yere değiştirmemek için diretenler, yani o çok fazla bağımlı olan durumlara karşı, kişilere karşı çok bağımlılık gösterenler maalesef en çok etkileri alacak olan kişiler. Yapacağımız en önemli şeylerin ilk listesinde tabii ki de bedensel sağlığımızı korumak olacak. Zaten kış ve salgınlar devam ediyor. O yüzden kendimizi de çok yormamak. Yeri geldiğinde dinlenebilmek, her şeyi ben yaparım, bunu da ben yaparım, bunu da ben yapacağım koşturmasını bir kenara bırakıp bazen de başkaları da yapabilir. Yani emin olun o işi mutlaka yürütecek birileri vardır. Bensiz bu iş yürümez, ben olmazsam kimse şunu yapamaz deyip her şeyi koşturmaya çalışırsanız beden sağlığınız da yorulacaktır. Ve vücudunuzun da dinlenmeye ihtiyacı var. O yüzden kendi bedeninizi, sağlığınızı görmezden gelmeyin. Bu süreçte yapacağımız en önemli şey beden sağlığımızı korumak.
Mental sağlığımızı korumak, maddi durum ve ekonomik koşullarımızı e, güvende tutabilmek, daha temkinli harcayabilmek, sevdiklerimizi, yakınlarımızı e, koruyabilmek ve kendimizi, kendimize verdiğimiz değeri de aynı zamanda koruyabilmemiz ve inancımızı da koruyabilmemiz gerekecek. Aslında ihtiyacımız olan bu süreçlerde bunlar. Bunları e, koruyabildiğimiz, tutabildiğimiz, sağlıklı kalabildiğimiz zaman bu alanlarda e, enerji toplamış olacağız. Yani ileriki bu süreci kolaylıkla atlatabilmemiz için enerjiye ihtiyacımız var. E, buralarda bizim için e, çok e, sarsıcı etkiler olmadan bir şekilde kafa sağ, yani olan oluyor, biten bitiyor, giden gidiyor. Kendinizi bu kadar yıpratıp kendi kendimizi hasta etmenin biz hiç kimseye bir faydası yok. Bize de faydası yok zaten. O yüzden akışta olabilmek, birazcık daha olanı kabul edebilmemiz gereken bir süreç. Üzerimiz, üzerinizde çok fazla sorumluluk varmış gibi hissedebilirsiniz. Yorgun hissedebilirsiniz, tükenmiş hissedebilirsiniz. Haziran'a kadar bu süreçler devam ediyor. Aslında iki bin yirmi beşe henüz giremedik, biliyor musunuz? Retrolardan çıkamadık. Gerçek anlamda daha iki bin yirmi beşi yaşayamadık. Herkes diyor ki Haziran'da iki bin yirmi beşi görmüş olacağız. Bakalım o zamana kadar neler kolaylıkla, keyiflikle geçsin. Ve tabii ki de aslan e, gösterişi seven bir burçtur. Harcamak, kendini e, güzel, kendine ve sevdiklerine harcamak ister. Ama aslan dolunayı şu anda maalesef gereksiz harcamalardan kaçınmamız gereken çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Önümüzde çok farklı süreçler bizleri bekliyor. Bunun için enerjiye, motivasyona ihtiyacımız var. Evet, dolunayın etkilerini bu şekilde bahsettik. Birazdan burçlar üzerindeki etkilerine geçeceğiz. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirim ayarlarını açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız da çok sevinirim. Daha güzel videolar için takipte kalın. Şimdi geldik koçlara. Evet, merhaba sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar. Bu dolunay haritanızın beşinci evinde gerçekleşiyor. beş ve on bir aksını tetikliyor. Aşk alanlarınız, ilişkilerden e, sınanabilirsiniz. Maddi kaynaklarınızla ilgili ani ve beklenmedik durumlar gerçekleşebilir. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden e, şu anda fazla harcamalardan kaçınmanız gereken önemli bir süreçtesiniz. Tabii ki de bu süreçler e, o koçların güzel enerjilerini birazcık yıprattı. Enerjiye ihtiyacınız var. E, Birazcık dinlenebilmek size iyi gelecektir kafa olarak. Biraz sakin kalabilmek, bu süreci çok fazla Koşturup her şeyi yapayım, yapmalıyım değil de birazcık daha temkinli adımlar atmanızda fayda olacak. Size hizmet etmeyen, size fayda sağlamayan insanlar hayatınızdan çıkabilir. Gerçekten hayat bu yola bundan sonra kiminle devam etmek istediğinize karar vereceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Keyifle, kolaylıkla olsun bu süreç. Eğer hayatınızdan çıkanlar varsa enerjiniz, frekansınız değişmiştir. Siz çok daha üst bir boyuta geçmişsinizdir ve artık hayatınıza da güzel insanlar için yer açılmış demektir. O yüzden keyifle, kolaylıkla bu süreç olsun. Takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim ayarlarını açmayı unutmayın lütfen. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Bu dolunay sizin haritanızda dördüncü evinizi tetikliyor. Bu dört on aksı da e, aile, yuva, iş ve kariyer alanlarınızla ilgili. Aileniz, aile büyükleriniz, e, eviniz, gelecek planlarınız, kariyeriniz gibi durumlarda ani ve beklenmedik olaylarla karşılaşabilirsiniz. Ve bu durumlarda önemli ve hızlı karar almanız gereken bir sürece girebilirsiniz. Aniden iş değiştirebilir veya ev, taşınma, yer değiştirebilirsiniz. Bu süreçlerde hayatınıza güzel ve karşınıza çıkan destekleyici insanlar da var hayatınızda. Sizi destekleyen güzel enerjiler de var. Bu dolunay süreci keyifle olsun, kolaylıkla olsun. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Bu aslan dolunayı haritanızın üçüncü ev, evinizde gerçekleşiyor. üç ve dokuz aksını tetikliyor. Yani üçüncü ev iletişim alanımızdır, eğitim alanımızdır. dokuzuncu evde yurt dışı seyahatleri, daha akademik kariyerle alakalı, akademik başarılarla alakalı alanlardır. Bu konular haritanızda tetikleniyor. Aniden yurt dışı seyahati yapmak ya da kısa bir seyahate çıkmanız gerekebilir. İletişim evinde olduğu için bu dolunayınız iletişim sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Anlaşmazlıklar, iletişim gecikmeleri, tartışmalar, gerginlikler gibi durumlar sizi tetikleyebilir. Bunlar olurken de aşk hayatınızda da güzel gelişmeler oluyor. Ve bu alanda da güzellikler bu süreçleri en iyi, en yüce şekilde kolaylıkla, keyifle geçirmeniz dileğiyle. Bu dolunay süreçleri keyifle geçsin. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar.
Aslan burcundaki dolunay haritanızın ikinci evinizde etkili olacak. Tabii ki de iki ve sekiz aksını tetikliyor, yani para alanlarınızı. Beklediğiniz bir paralar varsa, bu aldığınız ya da verdiğiniz bir borç varsa bu alanda beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden de önünüzü göremeyeceğiniz durumlar için fazla harcamalardan kaçınmanız gereken bir süreçtesiniz. Ayrıca iş hayatında size destek olacak kişilerle de karşılaşabilirsiniz. E, iş hayatında da size yardımcı olacak insanlar hayatınıza girebilir sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar. Güzel, kolay, keyifli bir dolunay süreci olsun. Abone olup, beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Bu dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. O yüzden en başından beri dinlemeniz çok çok önemli. Haritada bu aslan dolunayı sizin birinci evinizde gerçekleşiyor. bir ve yedi aksı tetikleniyor. Yani bu kendinize olan ve karşı ilişkilerinizle olan süreçlerle alakalı. İkili ilişkileriniz, ortaklığınız, avukatla ilgili durumlarda bazen bazı yol ayrımlarına girmeniz gerekebilir. Süreçleri tekrar gözden geçirmeniz, tekrar oturup konuşmanız gereken süreçler olabilir. Eski bir arkadaşınız yeniden hayatınıza girebilir, yeniden konuşabilirsiniz. Nasıl bir yolda ilerliyorum, neyi istiyorum, neyi istemiyorumu daha net anlayacağınız bir süreçtesiniz. Keyifle, kolaylıkla, mutlulukla geçsin bu dolunay süreci. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok mutlu olurum. Sevgilerle. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Bu dolunay sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. on ikinci ev bizim biraz kontrolümüz dışında olan bir alandır. Ee, psikolojimizi ilgilendirir, bilinçaltımızı, rüyalarımızla alakalıdır. Bu süreçlerde tabii ki de on iki altı aksını da tetikliyor. O yüzden sağlığınız, iş ortamınız, rutin hayatınızla alakalı ve evcil hayvanlarınızla alakalı konularda da ani ve beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili bir takım problemlerle karşılaşabilirsiniz veya iş arkadaşlarınızla ilgili bu konularda yola nasıl devam etmek istiyorum gibi süreçlerden siz de geçiyorsunuz. Neyi isteyip neyi istemediğinizi bir kez daha e, sorgulayacağınız bir süreç. Umarım bu dolunay çok keyifli, güzel geçer. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sevgilerle. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Aslan burcundaki dolunay sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor. Tabii ki de on bir ve beş aksı tetikleniyor.
Bu e, alanlar arkadaş çevreniz, sosyal çevrenizle alakalı, iş hayatınızda bağlantı kurmak isteyeceğiniz kişiler, e, gelecek planlarınız, hayalleriniz, e, aşk hayatınızla ilgili ani ve beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Gelecek planlarınızla alakalı bazı alanlarda kaygılı hissedebilirsiniz. O yüzden bu süreçleri mental sağlığınız, beden sağlığınız çok çok önemli olacaktır. Motivasyona ve enerjiye ihtiyacımız olan bir süreçteyiz. Dostluklar ve arkadaşlıklarla yüzleşme yaşayabilirsiniz. Bunlarla ilgili bol bol şifa çalışmaları önerebilirim. Keyifle, tatlılıkla, kolaylıkla geçsin bu dolunay. Ee, kanalıma abone olup, yorum yapıp beğeni ve e, bildirim ayarlarını açmayı unutmayın. Sevgilerle. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Bu dolunay haritanızın onuncu evini tetikliyor. Yani dört on aksını tetiklemiş oluyor. İşiniz, kariyeriniz, toplumsal statünüz, ebeveynlerinizle alakalı durumlar, otorite konuları, kişisel resmi kuruluşlarla ilgili krizler yaşayabilirsiniz. Bu konularla ilgili ön görmek, önünüzü görmekte zorlandığınız bir sürece girebilirsiniz. Zaten iki yıldır yaşadığınız bir kriz vardı artık hayatınızda. Sizi zorlayan, sizi yıpratan yaşadığınız bu kriz artık sonlanıyor, artık sonuçlanıyor. Çok keyifli, güzel çözümler hayatınıza giriyor. Keyifli, mutlu bir dolunay süreçleri olsun diyorum. Kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğenip bildirim ayarlarını açmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Sevgiler. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Aslan burcundaki dolunay sizin haritanızın dokuzuncu evinde gerçekleşiyor ve tabii ki de dokuz ve üç aksını tetikliyor. Ee, bu konularla dokuzuncu evde aniden bir yurt dışı seyahatine çıkmak e, durumunda kalabilirsiniz. E, yurt dışı ile alakalı, ticaretle alakalı konularda haritanızda ani ve beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Trafikte, yolculukta, seyahatte daha temkinli ve dikkatli olmanız gereken bir süreç. E, iş ve sağlık alanlarınıza da dikkat etmenizde fayda var. E, bu süreçte de size destek olan kişiler hayatınıza giriyor. Sizi destekleyen insanlar da karşınıza çıkabilir. Güzel bir dolunay olsun. Kanalıma abone olup, beğenip, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sevgiler. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Aslan burcunda meydana gelen bu dolunay haritanızın sekizinci evinde gerçekleşiyor. Tabii ki de sekiz para konularıyla alakalı sekiz ve iki aksını da tetikliyor. Burada parasal konular, borçlar, yatırım Eşin maddi durumu, miras, dolandırıcılık gibi beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. E, parasal konularda çok dikkatli harcamanız gereken bir süreçtesiniz. Bazı stratejik değişiklikler yapmanız gerekebilir. E, bu dolunay süreçleri güzellikle, keyifle olsun. Kanalıma abone olup, yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Sevgiler. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Haritanızda gerçekleşecek olan bu aslan dolunayı yedinci evinizi tetikliyor. yedi ve bir aksını tetikliyor aynı zamanda da ilişkiler, ortaklıklar, aile içinde bazı krizler yaşayabilirsiniz. Bununla birlikte karşınıza yepyeni fırsatlar da çıkabilir. Ee, yine de Mars Retrosu olduğu için temkinli adımlarla da ilerlemekte fayda var. Ee, şu aralar önümüzü tam göremeyebiliriz. Bu konularla ilgili stresli, gergin ve kaygılı bir süreçlerden geç- geçiyor olabilirsiniz. Bütün e, beden, mental e, ve ruh sağlığımız çok çok önemli. E, keyifle, mutlulukla, kolaylıkla bir süreç geçsin diyorum sizler için. Kanalıma abone olup, beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Aslan burcunda gerçekleşecek olan bu dolunay sizin altıncı evinizde etkili oluyor. altı ve on iki aksını tetikliyor. altı sağlığımızla ilgilidir. İş alanımızla, rutin hayatımızda, evcil hayvanlarımızla alakalı konularda bir takım ani ve beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. on ikinci evde psikolojimizle alakalı. Tabii öngörülemez birçok konular da var burada. O yüzden mental sağlığınız, ruh sağlığınız, beden sağlığınız, maddi manevi her türlü değerlerinizi korumanız sizin için çok çok önemli olacak. Motivasyona ve enerjiye ihtiyacınız var. Bu dolunay sürecini çok güzel, keyifle, mutlulukla geçirmeniz dileğiyle kanalıma abone olup beğenip bildirim ayarlarını açmayı unutmayın. Ee, ve yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Sevgilerle. Evet arkadaşlar, bu dolunayda etkiler bu şekilde. Bütün bu süreçleri keyifle, kolaylıkla, mutlulukla geçmesini diliyorum. Enerji ve motivasyon için sizler için çok güzel bir devam videosu hazırladım. Bu meditasyonu uygun bir zamanda yapmanızı öneriyorum. beş on dakikalık bir meditasyonda biraz gözlerinizi kapatıp kendi içinizde bu daha sağlıklı, daha huzurlu hissedeceğiniz, birlikte his ve inanç yüklemeleri yapacağımız çok güzel bir küçük, minik, tatlış bir Theta Healing yapacağız birlikte. Bu astrolojiyle, hatta Theta Healing ile ilgili danışanlık almak isterseniz tubystic at gmail'den ve Instagram, Tubystic Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. E, keyifle, kolaylıkla, mutlulukla olsun. Kanalıma abone olup, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.
E, hepinizi çok seviyorum. Bu süreçlerde yepyeni güzel videolarla karşınızda olacağım. E, takipte kalın. Sevgilerle.